Arkadaşlar merhaba. Elimde notlar var sizinle paylaşmak istediğim. Bugün bu videoyu sıcak gelişmeler yaşıyoruz diye değil de daha sıcak gelişmelere gebe günlerdeyiz diyerek çekiyorum. En son dün görüştüğüm bir isim, e, müthiş öngörüleri var. E, iyi öngörüleri yok, onu söyleyebilirim. Biraz korkutucu, yine karamsar, yine korkutucu diyebilirsiniz ama videoyu sonuna kadar izlerseniz ne kadar haklı olduğumu göreceksiniz arkadaşlar. Hepimizin tanıdığı bu isimli olan sohbetimizde konuşulan konuların başlıklarını şöyle özetleyebilirim. Önümüzdeki günlerde Avrupa'da baş gösteren, özellikle İngiltere'yi vuran tedarikten kaynaklandığı savunulan gıda krizinin Türkiye'yi de vurması olası arkadaşlar. Türkiye'de marketlerde biliyorsunuz şu anda halihazırda pek sıkıntı yok gibi ama bir de gelen cezalar var. Marketlere gelen cezalar var. Bu fiyatlardan, artıştan vesaire çeşitli nedenlerle gelen cezalar var. Buna karşılık marketler bir rövanş alma peşinde diyor bu konuştuğum isim. Çünkü cezaları hak ettiklerini düşünmüyorlar. Önemli bir kısmı en azından bu konuda çok sert kararlar alma düşüncesinde diye bir iddia var. Onun devamında aklıma gelen yine asgari ücret zammıyla birlikte bir zam dalgası bekliyor. Görüştüğüm isim, yine e, ismini vermek istemiyorum. Hani çok güzel şeyler konuştuk e, Türkiye ile ilgili. Türkiye'nin tanıdığı bir isim, e, bu sahada özellikle çokça ekranlarda gördüğünüz bir isim. Bir zam dalgasını bekliyor ki zaten hepimizin de ortak görüşü özellikle asgari ücretin açıklanmasıyla birlikte bir zam dalgasını, hele hele de iki bin yirmi ikinin ilk günlerinde ki zaten kaldı ki devlet de zaten enflasyon oranında birçok kalemde zam yapıyor. Buna istinaden sahada da çok ciddi zamları bekliyoruz e, diyor. Marketlerde ürün bulmak zorlaşabilir diyor. Kilo ile aldığımız, kilo ile aldığımız birçok üründe tane işi, gram işi sistem getirilebilir diyor marketlerde. Bu da halkın isyan etmesine, sokağa dökülmesine sebep olabilir. Ortalık biraz karışabilir diyor önümüzdeki günlerde. Küresel bir el. Bakın arkadaşlar, küresel bir el sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada, özellikle de gelişmiş ülkelerde halkın sokağa dökülmesini istiyor. Sohbetimizde konuştuklarımızın genel özeti bu. Başka şeyler de var ama onlar bizde kalsın, bende kalsın. Amerika'da yaşayan bir dostum var, Amerikan vatandaşı. O da buna benzer şeyler söylüyor. Halkın sokağa inme eğiliminden söz ediyor. Yani ekonomik bir gerilim var. Yay gibi düşünün, bir gerilim söz konusu ve bu patladı patlayacak. Sadece bizde değil, gelişmiş ülkelerde de bu kriz hakim. Arkadaşlar, Amerika'da benzinin galon fiyatı iki dolar seviyelerindeydi birkaç ay önce. Şu anda dört dolar seviyelerine gelmiş. Yani enflasyonun yıllık yüzde dört beş olduğu, altı olduğu, üç olduğu bir ülkede Benzin fiyatının, galon fiyatının iki liralardan dört dolarlara gelmesi önemlidir arkadaşlar. Avrupa'da ısınma giderleri iki katına çıkmış durumda. Kaldı ki artan maliyetlerin yanında pandemiyle birlikte üretimde de bir daralma var. Bu da fiyatları yükseltirken alım gücünü de düşürüyor. Arkadaşlar diyorum ya, kriz sadece bizde değil, Avrupa'da da var, Amerika'da da var. Dünyanın birçok ülkesinde var ama bizde, bizde lütfen burayı dikkatle dinleyin. Bizde katmerli bir kriz yaşanıyor. Bu hem benim hem de görüştüğüm birçok uzman ismin görüşü. Türkiye'de katmerli kriz yaşanmasının sebebi ekonomi yönetiminin üst üste hataları ya da ekonomi yönetiminin almış olduğu kararlar. Bu krizi daha da içinden, yani işin içinden, içinden çıkılmaz, çıkılamaz hale getiriyor krizi. Ben ekonomist değilim. Dedim ya, görüştüğüm ekonomistler dedim. Hem iktidar yanlısı hem de muhalif isimler var. Bu isimler arasında ki videolarımızın arasında da ekonomist olan isimler var zaten. İslam Memiş'le, Erkan Öz'le, Artuğ Çetin'le olan videolarımızı izlemenizi öneriyorum. Ramazan Kurtoğlu'yla olan videolarımızı izlemenizi öneriyorum. Hemen hemen hepsi aynı şeyi söylüyor. Mesela faiz indirimi. Faiz indirimi için herkes zamansız diyor. Doların önü alınamayacaktı ki alınamıyor da diyor. Amerika dolar basmayı azaltmış durumda. Yine bu isimlerin bana ifade ettiği şeyi söylüyorum. Basında da okuyoruz zaten bu haberleri. Dolar zaten değerlenme sürecindeydi. Faiz indirimiyle birlikte bizde bir krize neden olmuş oldu. E zaten üretimdeki daralma da ortada. Artan maliyetler e, tüketicinin kucağına da, yani senin benim bizim kucağımıza ateşi bırakmış oldu arkadaşlar. Bakın bir şey daha ifade edeyim. Ülke içinde ekonomik bir kriz var. Alım gücü diplerde. Ama şükür ki gıda kriziyle henüz tanışmadık. Buradan sonrasını da lütfen can kulağıyla dinleyin. Hatta bu videoyu izleyen değerli dostlarım, lütfen çevrenizde kim varsa, eşiniz, dostunuz, onlarla linki atın, paylaşın, onlar da izlesin. Gıda kriziyle tanışmayalım inşallah. Allah tanıştırmasın hiçbirimizi. Ama hep söylenen ve üst üste uyarı yapılan, beklenen bir, bir gıda krizi var arkadaşlar. Bir gıda krizi bekleniyor. Sadece gıda değil, bir su krizi de bekleniyor. Yani analistlere göre, stratejistlere göre, astrologlara göre, kahin deyin, kahinlere göre, bazı kahinlere göre de önümüzdeki aylar su krizine de, önümüzdeki yaz bir su krizine de gebe olacak deniyor. Hatta daha öte bir şey söyleyeyim, Allah korusun ama suyla oynama durumu olabilir. Yani suyu kirletebilirler. Yani çok acayip şeyler söyleniyor. Yani artık bu pandemiden sonra açıkçası ben her şeyi bekliyorum. Bunlar acımasız insanlar. Dünyayı kontrolünde tutmak isteyen, yönetmek isteyen bu insanların acımasının olmadığını son otuz kırk yıldır yapılanlardan gördük. Ki daha da acımasız hale e, geliyorlar. Daha da acımasız bir süreci başlatıyorlar, başlattılar. Daha da ötesine, hani level'ın bir başka versiyonuna. Şimdi bir level'ın içindeyiz biz. E, oyunun bir bölümünün içindeyiz. Bu bölüm içinde yeni level'lar var. Level, yani oyun içinde oyunlar var. Peki biz bu tehdit karşısında arkadaşlar ne gibi önlemler alıyoruz? Bunun üzerinde çok durmamız gerekiyor. Ben hep soruyorum. Sık sık soruyorum. Bu soruyu zaman zaman gündeme getiriyorum. Tarım Bakanlığı ne yapıyor? Bu soruyu soruyorum. Ben Tarım Bakanlığı'nın ne yaptığını bilmiyorum. Tarım Bakanı'nın adını bileniniz var mı? Onu da bilmiyorum. Yani e, oysa şu anda şu anda bu ülkede adının en fazla bilinen isim olması gerektiğini düşünüyorum. Böyle bir dönemde Türk insanı Türkiye'de Tarım Bakanı'nı ezbere bilmeli. Bu adamın her anını, her dakikasını takip etmeliyiz. Ben böyle düşünüyorum. Adı en bilinen bakan olmalıydı Tarım Bakanı. Dünya gıda krizine doğru sürüklenirken biz bu durumu, Tarım Bakanlığı bu durumu fırsata çevirmenin de ötesinde insanlık için kurtarıcı olma rolünü üstlenebilirdi. Bir yazı okudum. Yazar diyor ki, ismini vermeyeceğim ama hani polemik konusu olmasın çünkü. Tarım alanlarında hektar başına Hollanda'da beş yüz elli kilogram, Almanya'da iki yüz otuz beş kilogram, Yunanistan'da ise yüz doksan kilogram gübre kullanıldığını söylüyor hektar başına. Türkiye'de bu oran doksan beş kilogramın altındaymış. Aynı tohumla aynı büyüklükteki bir arazide en az verim alınan ülke haliyle de bu rakamlara göre Türkiye oluyor. Yazara göre böyle. Yani ben bu yazıdan şunu anlıyorum. Daha fazla verim almak için basalım gübreyi. Şiddetle reddediyorum arkadaşlar bu düşünceyi. Gübre ile artan verim sağlık ile ters orantılı. Bunu gördük. Ne kadar gübre o kadar kimyasal günümüzde. Çünkü gübremizin yerli olmadığını biliyoruz. Yerli gübre yok mudur? Vardır tabii ki. Doğal gübre yok mudur? Vardır tabii ki ama ne kadarı? Ne kadarcığı? Doğal gübreye geçmeden gübrede artışa geçmek insan sağlığıyla oynamaktan başka bir şey değil. Bu benim düşüncem. Bakın bir Karadenizli olarak konuşuyorum. Bizim oralarda topraklar babadan evlatlara geçe geçe bölüne bölüne ufacık arazilere dönüştü. Köyünde yeri olan, yurdu olan birçok insan var. Gidip ekmiyor. Yani boş duruyor. Yani ekiyorsa da zaten kendine yetecek kadar bir ekim yapıyor. Devlete ait milyonlarca metrekare arazi var bu ülkede. Ekime uygun. Dönem dönem vatandaşa açılıyor bu araziler ama hani hayvancılık için, tarım için açılıyor ama çok zayıf kalıyor. Kaldı ki bu açılan arazileri kiralayanların o araziler üzerinde hani tarım ya da hayvancılık yapıp yapmadığı noktasında da bir sorgulama ya da sorgulama demeyelim bir kontrol mekanizmasının da düzgün çalıştığını ben düşünmüyorum. Öyleyse de buyursunlar, yerinde göstersinler bize, çalışmaları anlatsınlar. Biz de bilelim, duyalım, öğrenelim, duyuralım, sonra da size aktaralım. Öte yandan üniversitelerin tarım konusunda elini kolunu değil, bütün gövdesini koyması gerektiğini düşünüyorum. Daha da öte geçip tarım meselesini milli güvenlik meselesi haline getirmemizi, getirmemiz gerektiğini, o ciddiyetle bir hamle yapılması gerektiğini düşünüyorum. Bakın, köylü milletin efendisidir derler değil mi? Doğru. Ama biz bu sözü doğru anladık mı, anlamadık mı? Ben anladığımızı düşünmüyorum açıkçası. Ne zaman gıda krizine gireriz, işte o zaman köylüden kastın tarım sektörü olduğunu anlayacağız. Biz kasketli, sarı çizmeli Mehmet Ağa'dan bahsetmiyoruz. Arkadaşlar lütfen köylü deyip yani e, anlamını, içini boşaltıyoruz bence. Bakın tarımı da, hayvancılığı da okumuş, gün görmüş, şehirde hayat kurmuş, şehirlilerin kurtaracağını düşünenlerdenim ben. Tanıdığım birçok insan var, şehirde lüks hayatı var. Yani altında lüks arabası, evi var, iyi bir mesleği var, iyi bir maaşı var. Ve bu insanların birçoğu bu hayatı bırakıp doğal hayat yaşamak adına köylere yerleşiyor ve köylerde hem de para kazanmak adına tarım yapmaya başlıyor, hayvancılık yapmaya başlıyor. Çok ciddi bir geri dönüş var bu manada. Bu insanlar başarılı da oluyor arkadaşlar. Gittikleri köylerde gerçekten çok başarılı oluyorlar. Tanıdığım bir sürü insan var. Bana yazanlar var. İçinizde hatta bana video gönderenler, sizden sonra köye yerleştim e, deyip video gönderenler var. Aslında onları yayınlamayı da çok istiyorum ama izin verirler mi bilmiyorum. Yani izin almadım çünkü. E, köye yerleşenler var. Bağ bahçe birkaç dönüm arazi alıp ekim dikimle uğraşmaya başlayan, hayvancılık yapmaya başlayan insanlar var. Bizim videolarımızdan sonra. Çok mutlu oluyorum onları görünce. Bakın bu insanlar köye yerleşmekle kalmıyor. Köyde tarım ve hayvancılık yapmakla kalmıyor. Oranın insanına da ön ayak oluyorlar. Ufuk oluyorlar. Bizim topraklarda devletçilik ilkesi bence çok önemli. Biz bazı e, ilkeleri anlay Atatürk'ün Atatürk ilkelerini yeteri kadar anladığımızı düşünmüyorum ben. Bu ilkeleri yeniden oturup bir düşünmemiz, anlamamız gerekiyor. Devletçilik ilkesi bence çok önemli. Devlet her daim bu ülkede ön ayak olmak zorunda arkadaşlar. İşte devlet yapmamalı. Hayır, yapmalı kardeşim. Ya bu coğrafyanın kaderi bu. Bizim coğrafyamızın, buraların, bu toprakların kaderi bu. Devlet ön ayak olmadıkça ya da birilerini ön ayak olacak şekilde donatmadıkça olmuyor. İleri gidemiyoruz.
Bugün bu ülkeyi köylerde okumuş şehirlilerin gönüllü olarak işlettiğini düşünüyorum ben açıkçası. Velhasıl arkadaşlar konu konuyu açıyor da bugün marketlerde yerli pirinç bulmak zor değil mi? Bazen çok zorlaşıyor. Var ama pahalı. Olmadığından değil arkadaşlar, yetmediğinden. Bakın bu ülkenin buğdayı da, pirinci de, bulguru da var ve yetiyor. Bize yetiyor. Bakın sakın şöyle düşünmeyin. İthal ediyoruz bak aa işte saman getirdik yurt dışından. Niye? Arkadaşlar yetmediğinden, olmadığından değil. Kaliteli bizim buğdayımızda, pirincimizde, bulgurumuzda. Bu topraklardan, bakın az önce ne dedim? Gübreyi daha az atıyoruz Avrupa'ya göre. Daha az kimyasallı üretiyoruz. Bugün Hollanda'yı inekleriyle övüyoruz değil mi arkadaşlar? Hollanda ineği dünyanın en hormonlu hayvanı. Yani bunları biz hani e, düşünmeden kendi ülkemizi de gömüyoruz. Lütfen ülkemizi de gömmeyelim. Bu ülkede güzel işler de yapılıyor. Hükümet hakikaten güzel işler de yapıyor. Benim derdim çok daha fazlasını yapabilecekken yapmıyor oluşumuz. Devlet millet bir olup çok daha fazlasını yapabilecekken yapamıyor, yapmıyor oluşumuz. Ne dedim? Bizde olmadığından değil, yetmediğinden değil, kalitesinden. Kaliteli olduğu için ihraç ediyoruz. E dolar da yüksek. E dolar böyle olunca on üç on dört lira olunca siz pirinç üretince gidip e, dolarla yurt dışına satmayı mı tercih edersiniz? Çok daha düşük ücretlerle Türk insanına satmayı mı tercih edersiniz Allah aşkına? E tabii ki adam e, ticaretini düşünüyor. Ne yapıyor? Yurt dışına satıyor. Sonra ülkede pirinç yok. Niye yok? E, dışarıya sattık çünkü. Ne oluyor sonra? İthal ediyoruz. Yani nasıl diyeyim? E, içeride biz e, Çin'den gelen güvenilirliğini sorguladığımız, tartıştığımız, yani gerçekten pirinç mi değil mi diye böyle acayip e, iddialar var. Ve biz bu pirinci yerken ülkemizde üretilen kaliteli olan pirinci yurt dışına ihraç ediyoruz. Avrupalıya yediriyoruz. Hele bir de doların, euronun bu kadar yüksek seviyelerde olduğu bir dönemde bu durumun önüne geçmek bana sorarsanız neredeyse imkansız. Devlet de olsa önüne geçemez. Ticaret bu. He, dolar bu fiyatlardayken ithal etmek de çözüm değil. Onu da söyleyebilirim. Yani ekonomist değilim dedim ama vatandaşım. Gazeteciyim, araştırmacı bir gazeteciyim. Yüzlerce insanla röportaj yaptık, yapıyoruz. Benim gördüğüm, okuduğum, duyduğum arkadaşlar ithal de bir yerde çözüm olmayacak. Bir yerde tıkanacak ki bugün bu tıkanmayı yaşıyoruz aslında. Marketlerde fiyatlar ortada. Küresel gıda fiyatları son on yılın en yüksek seviyesinde. Gelecek on yılı kestirebilen var mı? Yok. Gelecek on yıl için iyi konuşan var mı? Yok. Kime dokunsam ah ediyor, eyvah diyor. Dünyada kahve fiyatlarındaki artışın farkında mısınız arkadaşlar?
Çok seviyoruz değil mi kahveyi? Geçelim dünyayı. Türkiye'de kahve fiyatlarına baktınız mı? Sene başından beri bir yılda yüzde dört yüze yakın bir zam var kilogram başına. yüz elli T L'ye ulaştı kilo, kilosu. Sektör temsilcileri açıklama yapıyor. Kilogram fiyatının bu yıl sonunda iki yüz lirayı geçeceğine dair. E zaten kahve üretiminde de bir azalma söz konusu. E doların artışı. İki gün önceki haberden bahsediyorum size. Dün bir fırın sahibiyle konuştum. Un çuvalı fiyatları zaten uçtu. Daha da kötüsü un yok. Unu toptancıdan kotalı alıyoruz artık diyor. Arkadaşlar, bu sadece ülkemizde değil. Tüm dünyada, özellikle gelişmiş ülkelerde baş gösteren ve beklenen bir krizdi ve içine düştük. Dedim ya, biz de ekonomi yönetiminin hataları yüzünden bu krizi katmerli yaşıyoruz. Yaşamaya da devam edeceğiz. Arkadaşlar, videonun sonundayız. Doktor Ramazan Kurtoğlu ile geçtiğimiz günlerde Ferda Yıldırım'la birlikte bir söyleşimiz oldu. Muhakkak izleyin o videoyu. Bu kısmı izleyenleri özellikle rica ediyorum. Hemen videolarıma girin. Emrah İriç kanalındaki tüm videolara girin. Orada göreceksiniz. Oynatma listesinde de var. Ramazan Kurtoğlu ile olan söyleşimizi izleyin. Müthiş şeyler var. Müthiş iddiaları var Ramazan Kurtoğlu'nun ki e, önemli bir isimdir bu sahada. Tanıdığım, bildiğim en iyi isimlerden biridir. Öngörüleri her zaman doğru çıkmıştır. O söyleşide herkes altına, gümüşe paranızı yatırın derken Ramazan Hoca dedi ki paranızı toprağa yatırın. Önümüzdeki on yılın çok sancılı geçeceğini vurgulayarak Ramazan Kurtoğlu şunları demişti. iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi sekiz arasında bir dünya savaşı. Küreselciler iklim üzerinden yangınlar ve depremler oluşturacak. Ellerinde bunu yapacak güç var. Gıda fiyatları patlayacak. Buğday dünyada dört şirketin elinde. iki bin yirmi dörtte Amerikan seçimlerini kim kazanırsa dünya oraya doğru evrilecek. Dua edelim küresel elitlere karşı başka biri kazansın. Dünya genelinde dehşet bir enflasyon geliyor. Su krizi geliyor. Önümüzdeki on yıl çok sancılı. İnsanımıza diyorum, bir karış toprağınız varsa ekim yapın. Büyük şehirleri terk edin. Sadece derin dondurucuya ümit bağlamayın. Elektrikler de gidebilir. Dünya buraya gidiyor. Binaya değil toprağa yatırım yapın. İnsanlık büyük tiranlığın arifesinde. Milli olan her şeyi hayata geçirmemiz lazım. Acil olarak bunu yapmalıyız diyor Ramazan Kurtoğlu. Yine birkaç gün önce görüştüğüm isim İslam Memiş. Videolarımızın arasında var. İslam Memiş de bir ekonomist. Para piyasalarını ömrünü adamış bir isim. O da benzer şeyleri söylüyor. Ne altın ne gümüş. Bakın adam altın ve gümüş, hayatı altın ve gümüş ama ona rağmen diyor ki tarım, tarım emtiaları.
Ekip dikeceğiniz topraklarınız olsun. Tarım, tarım, tarım diyor. Ben de ilave ediyorum. Tarıma ve tarım teknolojisine seferberlik ilan edip yatırım yapalım. Tıpkı savunma sanayinde yaptığımız atılım gibi bir atılım yapalım. Tarım sahasında da aynı güce ulaşalım. Tohum yerli olsun, gübre yerli olsun, makinelerimiz yerli olsun. Hollanda'dan, Almanya'dan almayalım artık şu tarım makinelerini. Bakın traktör yaptık yerli. Yani hangi aşamadayız bilmiyorum ama yani yeterli değil. Yeterli değil. Biz tarımda da lider olalım, tarım teknolojisinde de lider olalım. Bu potansiyelimiz var arkadaşlar. Hem ülkemize yetebiliriz, hem dünya içinde umut olabiliriz. Biz bunu başarabiliriz. Daha önce kaç kere başardık. Yine başarabiliriz Allah'ın izniyle. Kalın sağlıcakla.